Hayat Bulmacası'nın beş ana parçası. Bireysel Başarı Rehberi. Şu an, sizi derinden etkileyebilecek olan bir belgeyi elinizde tutuyorsunuz. Bu kitabı yazarken gösterdiğim ciddiyeti, en az benim kadar sizlerin de okurken göstereceğinize inanıyorum. Şu anda gözleriniz kağıtlar üzerine yazılmış olan sözcükleri taramakta. Sözcüklerin ve içlerinde taşıdıkları düşüncelerin kendilerine has olan güçleri vardır. Hepimizin amacı yeni bir hayatı, yeni hedeflerle oluşturabilmek, elde etmek istediklerimize kavuşmak ve olmayı dilediğimiz kişi haline gelebilmek için, kağıt üzerinde bulunan bu sözcükleri, fikirlere ve duygulara dönüştürmektir. Kitapların çoğu, insanları eğlendirmek ya da bilgi vermek için yazılır. Ancak bu kitap, sizi esinlendirmek ve teşvik etmek için yazılmıştır. Bu kitabı elinizde tutuyor olmanız, sizin de bu arayış içinde olduğunuzu, hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir şeylerin olduğunu göstermekte ve hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir şeyler olduğunu işaret etmektedir. Belki de içinizden, size ödenenden daha fazlasını hak ettiğinizi veya şu anki mevkiinizin ötesinde bir beceri ya da yeteneğe sahip olduğunuzu düşünüyorsunuzdur. Belki içinden çıkılması zor gibi gözüken kişisel bir sorununuzla uğraşıyor olabilirsiniz. Sizi şu ana getiren sebep her neyse, bu kitabın içindeki fikirleri incelemek için ayırdığınız bir dakika bile, tüm bunların cevaplarını aradığınızı göstermektedir. Değişime hazır olan şanslı insanlardan birisiniz ve bu kitabın amacı da, insanların bireysel hayatlarını, bulundukları yerden ve büründükleri şekilden alıp onları diledikleri yere eriştirmek ve arzu ettikleri şekle dönüştürmektedir. Değişim süreci nasıl başlar? Değişmeyi isteme güdüsü iki ana kaynaktan beslenir. Bunlardan birincisi, çaresizlik duygusudur. Bazen şartlarımız öylesine kontrolümüzün dışına çıkar ki, hayatımızı dolduran çözümsüz sorunlara cevap aramaktan vazgeçeriz. Bizi cevaplar aramaya giden güdü, çaresizliğin son durağına geldiğimiz zaman ortaya çıkar. Çaresizlik, aylarca ve yıllarca ihmal ettiklerimizin bizi üst üste yığılmış sorunlarla karşı karşıya getirdiği kaçınılmaz bir son noktadır. İşte tam da bu noktada, acil cevaplar bulma ihtiyacı duyarız. Değişmeyi isteme güdüsünün ikinci kaynağı, esinlenmeler ya da ilhamlardır. Sizinle birazdan paylaşacağım bilgiler sonucunda, siz de kullanacağınız önemli ve dramatik değişiklikleri gerçekleştirebilecek esinlere sahip olacaksınız. Esinler, herhangi bir anda ve pek çok kaynaktan olabilirler. Sırasında bir şarkı, bir kitap ya da etkin bir konuşma bizi esinleyebilir. Hayattaki tüm zorluklara rağmen başarıyı yakalamış olan bir insanın hikayesini de duygularımızı harekete geçirebilir.
Esinler ya da ilhamlar hangi kaynaktan gelirlerse gelsinler, içimizdeki ümit, arzu ve kararlılık güçlü olup onları alevlendirirler. Potansiyelimizden bizi haberdar eden ve bize cesaret ile güven aşılayan şeyler de işte bu duygulardır. İçimizde arzunun kılavuzlarını gösteririz, zihnimiz bir olasılıktan farklı güçlere ve onun düşüncelerine, gelecekte eldeki başarının ve mutluluğun izlerini taşır. İşte bu ilhamlar ruhlarımızı harekete geçirdikten bir süre sonra, ya doğru eyleme doğru itiliriz ya da içimizdeki ılık duyguların bir süre tadını çıkardıktan sonra, bunların harekete geçmesini bekleriz. Hayat sizi ister çaresizliğin son durağında, isterse ilhamlarınızı ararken bulmuş olsun, dikkatinizi bütünüyle bu kitaba vererek sonuna kadar okumanızı öneriyorum. Çünkü hayatlarımızın sonunda, çabalarımız ve çözüm arayışlarımızla elde ettiğimiz başarılarımıza göre bir yerde bulunuruz. Hayatınızda bir takım değişiklikler gerçekleştirmenizi sağlayacak olan fikirleri ve önerileri dikkatli bir şekilde bir araya getirebilmek için, elinden gelenin en iyisini yaptığıma inanıyorum. Bu kitabı okuduğunuzda, size akacak olan ilhamlar, her türlü insanın şartlarını değiştirebilme özelliğine sahiptir. Ancak bu fikirlerin hayatınızda o kaçınılmaz olan mucizeyi gerçekleştirebilmek için, hayatınızın yönü üzerinde önceden ciddi bir şekilde düşünmeniz, burada verilen bilgiler üzerinde kafa yormanız ve takip eden sayfalarda yazılı olan uygulamaları dikkatlice uygulamanız gerekmektedir. Sizi başarı ve mutluluk yolculuğuna çıkartacak olan birkaç önemli ve hazırlayıcı bilgiyi sizinle paylaşarak başlamak istiyorum. Başarı ve mutluluğun anahtarı. Hayatımızda gerçekleştirdiğimiz ek çok ilerlemenin, her zaman geçerli olan birkaç temel prensibi vardır. Sağlığımız, mutluluğumuz ve bankadaki hesaplarımız üzerinde en büyük etkileri olanlar da işte bu ana prensiplerdir. Elbette ki, sizi etkileyecek ve hayatlarınızı değiştirecek olan fikirlerin sadece birkaç taneden ibaret olduklarını söylemek istemiyorum. Çünkü bunların sayıları oldukça çoktur. Size asıl önermek isteyeceğim şey, araştırmanıza bu kitapta inceleyeceğimiz beş ana prensipten başlamanızdır. Hayatımızın her yönüyle ustalık kazanmanız mümkün değildir. Hayatınızın her ayrıntısı üzerinde hakimiyet kurmaya çalışmanız da sizi yılgınlığına götürür. Bunun yerine esas değişimi gerçekleştirecek ve varlığınızın kalitesini belirlemenizde fark yaratacak birkaç esas üzerinde çalışmaya ne dersiniz? İyi ve güzel hayata kavuşmak in en büyük arkı yaratacak olan birkaç temel esası bulmaya çalışın. Bu ana esaslar üzerinde ustalık kazandığınız takdirde, elde edeceğiniz sonuçlar sizi hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Ustalık kazanmanız gerektiren hayatınızın temel gerçekleridir. Bunlar, kayıtlı tarihin son altı bin yılından bu yana başarı ve mutluluğun kapılarını açmaktadır. Temel gerçekler değişmez ve her türlü yeni aktivitede bu ana temel prensiplerin üzerinde gelişir ve büyürler.
İçine bulunduğumuz şartları geliştirmek ve atacağınız her adımda daha iyi bir hayata kavuşmak ve onu mükemmel kılmak istiyorsanız, size hizmet etmek üzere uzun yıllardır süre gelmiş bu ana prensiplerin asla dışına çıkmayın. Çünkü zaman onların doğruluklarını ve geçerliliklerini kanıtlamıştır. Hayat Bulmacasının beş ana parçası. Bu kitabı okuyan herkes, kendi hayat bulmacasının beş ana parçasını listeleyecek olsaydı, ortaya paylaşılacak yüzlerce cevap çıkardı. Her birimizin hayatında işe yarayacak bir takım esaslar olduğu için de, bir dereceye kadar bu cevapların hepsi doğru olurdu. Bu kitapta şifa paylaşacağım beş ana esas, sadece bana ait olan ve diğerlerininkini de saf dışı olmayan esaslar değildir. Bütün cevapların bende olduğu ve elimdeki cevapların da en geçilmiş cevaplar olduğu kadar kurnaz ve haddini bilmediğim birisi bilmiyorum. Bu kitapta ele alacağımız ana esas, sizden önceki dönemlerde yaşamış olanlar da başarıya ulaşmış olan temel prensiplerdir. Başkalarıyla paylaşma imtiyazına sahip olduğu doğum, okul ve iş hayatım, yaşadığım tecrübeler, başarılarım ve başarısızlıklarım, genel olarak tüm konuşmalar ve yaşadığım bütün hayatlar boyunca, bu beş ana esasın, değişim yaratma gücünün rakipsiz olduğunu gördüm. Bir şeyin aynı süreklilikle uzun yıllar boyunca devam etmesi, onun sağlamlığını ve değerini gösteren en iyi ölçüdür. İşte bundan dolayı sizi bu beş esası daha detaylı incelemeye davet ediyorum. Çünkü onlar, hayat mücadelesini başarmış ve fırsatları iyi değerlendirmiş olan kişilere rehberlik etmişler ve onun zaman onların yanında olmuşlardır. İyi bir hayata kavuşmak için söylenecek son bir söze ya da rakipsiz cevaplara sahip değilim. Gerçeğinin doğruluğunu iddia eden ve hayattaki çözümlerinin cevabını bulduğunu söyleyen birçok insanın olduğunu da bildiğini söylüyor. Bunun kesin ve tek bir cevabın ödenmesi için, kesin ve tek bir bilginin olması gerekir. Ama hayatın ne olduğu tek bir sorunun ya da cevabın açıklanmasının anlaşılması mümkün değildir. İşte bundan dolayı size tavsiyem, bu gibi ana esaslara sarılmanızdır. Onun bir esasa hem dikkatinizi hem de zamanınızı alırsanız, elde ettiğiniz sonuçlardan memnun kalırsınız. Çünkü onların hayat bulmacalarının beş ana parçalarıdır.